Aa Ömer Bey! Ay hiç beklemiyorduk.
Çok önemli tavsiyelerle geldik.
Buyurun buyurun. Ama ayakkabılarınızı çıkarın, yerleri daha yeni sildim.
Üzgünüm ama telefonunuz kireçlenmiş.
Aa nasıl olur?
Fatura korkusu, internet yetmezliği, dakika yetmezliği.
Ne tavsiye edersiniz?
Aslında dertlerinizi çözecek bir operatör var. Aboneleri tarafından en çok o tavsiye ediliyor. Şimdi bir de ben etmeyeyim, reklam olmasın.
Olsun.
Madem öyle ısrar ediyorsunuz, Vodafone'u tavsiye ediyorum.
Türkiye'nin aboneleri tarafından en çok tavsiye edilen operatörü Vodafone. Üstelik Mart'ta ailecek gelenlere ikinci hat yüzde elliye varan indirimlerle. Siz yeter ki isteyin. Vodafone'da kolayı var.
Aa Ömer Bey! Ay hiç beklemiyorduk.
Çok önemli tavsiyelerle geldik.
Buyurun buyurun. Ama ayakkabılarınızı çıkarın, yerleri daha yeni sildim.
Üzgünüm ama telefonunuz kireçlenmiş.
Aa nasıl olur?
Fatura korkusu, internet yetmezliği, dakika yetmezliği.
Ne tavsiye edersiniz?
Aslında dertlerinizi çözecek bir operatör var. Aboneleri tarafından en çok o tavsiye ediliyor. Şimdi bir de ben etmeyeyim, reklam olmasın.
Olsun.
Madem öyle ısrar ediyorsunuz, Vodafone'u tavsiye ediyorum.
Türkiye'nin aboneleri tarafından en çok tavsiye edilen operatörü Vodafone. Üstelik Mart'ta ailecek gelenlere ikinci hat yüzde elliye varan indirimlerle. Siz yeter ki isteyin. Vodafone'da kolayı var.
Aa Ömer Bey! Ay hiç beklemiyorduk.
Çok önemli tavsiyelerle geldik.
Buyurun buyurun. Ama ayakkabılarınızı çıkarın, yerleri daha yeni sildim.
Üzgünüm ama telefonunuz kireçlenmiş.
Aa nasıl olur?
Fatura korkusu, internet yetmezliği, dakika yetmezliği.
Ne tavsiye edersiniz?
Aslında dertlerinizi çözecek bir operatör var. Aboneleri tarafından en çok o tavsiye ediliyor. Şimdi bir de ben etmeyeyim, reklam olmasın.
Olsun.
Madem öyle ısrar ediyorsunuz, Vodafone'u tavsiye ediyorum.
Türkiye'nin aboneleri tarafından en çok tavsiye edilen operatörü Vodafone. Üstelik Mart'ta ailecek gelenlere ikinci hat yüzde elliye varan indirimlerle. Siz yeter ki isteyin. Vodafone'da kolayı var.
Aa Ömer Bey! Ay hiç beklemiyorduk.
Çok önemli tavsiyelerle geldik.
Buyurun buyurun. Ama ayakkabılarınızı çıkarın, yerleri daha yeni sildim.
Üzgünüm ama telefonunuz kireçlenmiş.
Aa nasıl olur?
Fatura korkusu, internet yetmezliği, dakika yetmezliği.
Ne tavsiye edersiniz?
Aslında dertlerinizi çözecek bir operatör var. Aboneleri tarafından en çok o tavsiye ediliyor. Şimdi bir de ben etmeyeyim, reklam olmasın.
Olsun.
Madem öyle ısrar ediyorsunuz, Vodafone'u tavsiye ediyorum.
Türkiye'nin aboneleri tarafından en çok tavsiye edilen operatörü Vodafone. Üstelik Mart'ta ailecek gelenlere ikinci hat yüzde elliye varan indirimlerle. Siz yeter ki isteyin. Vodafone'da kolayı var.